Herkese merhabalar, A101 Market'in bu haftaki indirimli ürünlerini hep birlikte inceleyelim. Tat markasına ait cam kavanozdaki 360 gram domates salçasının fiyatı 9 TL. 670 gram ağırlığındaki Tat marka közlenmiş biberin fiyatı 15 TL. 1250 gram ağırlığındaki tahin ve pekmez ikili setin fiyatı 50 TL. 1 kilogram özsarı köftelik bulgurun fiyatı 11 TL. 10 TL ve üzeri alışverişinizde 500 milim zeytinyağın fiyatı 30 TL. 8 adet üçü bir arada hazır kahvenin paket fiyatı 12 TL. 500 milim Pınar marka laktozsuz sütün fiyatı 11 TL. 500 gramlık makarna çeşitlerinin paket fiyatları 8 TL. Mis markasından 4 kilogram bulaşık deterjanının fiyatı 40 TL. 1 kilogram siyah zeytinin fiyatı 43 TL. 500 gram kakaolu fındık kremasının fiyatı 17 TL. 850 gram balya çiçek balının fiyatı 39,50. 5 kilogram ağırlığındaki renkler için çiçeğin marka toz deterjanın fiyatı 50 TL. 800 gram sütlü fındık kremasının fiyatı 30 TL. 100 gram Dove güzellik sabunun fiyatı 10 TL. Mutlaka videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. 830 gram ağırlığındaki Burcu markasından organik domates salçasının fiyatı 16,50. 500 gram yayla şeker fasulyenin fiyatı 15 TL. Tat markasından 3 bir arada ketçap artı sos setinin fiyatı 38 TL. 500 gram billur tuzun fiyatı 11 TL. Tukaş marka 1650 gram acı biber salçasının fiyatı 36 TL. Balparmak'tan 460 gram çiçek balının fiyatı 35 TL. 500 gram yayla sarı mercimeğin fiyatı 15 TL. 500 gram yayla kırmızı mercimeğin fiyatı 15 TL. Finish Quantum 22'li makine tabletinin fiyatı 40 TL. 500 gram dana etli Kayseri mantısının paketi 13 TL. Torku marka 600 gram tahinin fiyatı 35 TL. Teno marka 2 katlı 16'lı tuvalet kağıdının fiyatı 30 TL. 500 gram yayla marka koçbaşı nohutun fiyatı 15 TL. Kağıt helvanın fiyatı 2,75. Beyazlar için 1500 milim Tursil marka toz deterjanın fiyatı 20 TL. Nut marka 1 kilogram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı 26 TL. Knorr marka fesleğenli makarna sosunun paketi 8,50. 4 kilogram ağırlığındaki çamaşır suyunun fiyatı 19 TL.
5,5 kilogram ağırlığındaki Omo toz deterjanın fiyatı 70 TL. Pınar markasına ait 750 gram ağırlığındaki süzme peynirin fiyatı 42,50. Torkubana'da 400 gram fındık kremasının fiyatı 22,50. 1000 gram ağırlığındaki Ovadan marka baldo pirincin fiyatı 15 TL. Çiçeğin marka 4 kilogram çamaşır suyunun fiyatı 18 TL. 200 gram Osmanlı dibek kahvesinin paketi 15 TL. 1 kilogram Ülker bebe bisküvisinin paketi 23 TL. Seyitoğlu marka 1 kilogram tahinin fiyatı 51,50. Kocatepe marka 100 gram Türk kahvesinin paketi 11,50. 250 gram şampiyon kokoreç 23 TL. 400 gram kırma yeşil zeytinin fiyatı 13 TL. Çiçeğin marka 750 ml jel temizleyicinin fiyatı ise 14 TL.
Torku markasından 370 gram kakaolu fındık ezmesinin fiyatı 18 TL. 250 milim bulaşık makinesi parlatıcısının fiyatı 10 TL. Birşah markasına ait 1 litre laktozsuz sütün paket fiyatı 10 TL. Ülker marka 500 gram çoko kremin paket fiyatı 29 TL. Pınar markasından 800 gram beyaz peynirin fiyatı 55 TL. 750 gram ağırlığındaki Findus kakaolu fındık kremasının fiyatı ise 30 TL. Çiçeğin marka 500 gram çamaşır sodasının fiyatı 10 TL. Petekçi marka 400 gram petekli balların fiyatları 28 TL. Seyidoğlu markasına ait 350 gram cevizli helvanın fiyatı 18 TL. Duru markasına ait 4 adet banyo sabununun fiyatı 28 TL. Keskinoğlu markasına ait 850 gram piliç füme salamın fiyatı ise 25 TL. 400 gram ağırlığındaki Nimet marka kepekli ekmeğin fiyatı 6,50. Yiyenler marka 2 kilogram buğday ununun fiyatı 20 TL. A101 marketlerde Çokça markasına ait 300 gram kahvaltılık sos çeşidinin fiyatları 10,50. Burcu markasına ait 200 gram köfte sosunun fiyatı 8 TL. Burcu marka 430 gram premium ketçapın fiyatı 9,50. 500 gram ağırlığındaki dana etli Kayseri mantısının paket fiyatı 13 TL. Çokça markasından 250 gram ketçapın fiyatı 8 TL. Tokaş markasına ait 1650 gram ağırlığındaki domates biber salçasının fiyatı 30 TL. Beşler markasına ait 280 gram piliç kokteyl sosisin fiyatı 13 TL.
500 gram ağırlığındaki haşlanmış mısır paketlerinin fiyatları ise 10 TL. Murat Bey markasına ait 750 gram sürmeli beyaz peynirin fiyatı 35 TL. Tamek markasından 680 gram közlenmiş biberin fiyatı 11 TL. 4,5 litre ağırlığındaki Yudum marka ayçiçek yağının pet fiyatı 150 TL. Finish markasından 101 adet bulaşık makinesi tabletinin fiyatı 100 TL. 4 litre ağırlığındaki Aca marka çamaşır suyunun fiyatı 28 TL.
700 gram ağırlığındaki ketçapın fiyatı 20 TL. 1 kilogram öz sarı iri pilavlık bulgurun paketi 11 TL. Tariş marka 1 litre üzüm sirkesinin fiyatı 10 TL. 2 adet yuva yaş mayanın fiyatı 3 TL. 500 gram Seyidoğlu marka helvanın fiyatı 20 TL. Pınar markasından 350 gram taze peynirin fiyatı 28 TL. Nimet marka 450 gram rulo böreğin fiyatı 20 TL. 750 milim cif sprey kremin fiyatı 17 TL. Beşler markasına ait piliç kokteyl sosisin paket fiyatı 11 TL. 830 gram ağırlığındaki konserve bezelyenin fiyatı 12 TL. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Pınar marka 1 litre yağlı sütün fiyatı 15 TL. Seyidoğlu markasına ait 350 gram bademli helvanın fiyatı 18 TL. Finish marka 1,5 kilogram bulaşık makinesi tuzunun fiyatı 10 TL. Torku marka 1 litre laktozsuz sütün paket fiyatı 14 TL. 5,5 kilogram ağırlığındaki Omo markasına ait toz deterjanın fiyatı 75 TL. Yöremce markasına ait 1 kilogram yeşil mercimeğin paket fiyatı 22 TL. Marmara Birlik'ten 400 gram yeşil zeytinin fiyatı 17,75. Videomuzu izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Sizlerden ricamız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuza görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.